Anlat baştan.
Ben de aldım getirdim tabii. Bin tane, ben bin tane getirdim. Bak bin tane getirdim.
Hı.
üç yüz tanesini şeye verdim. Karaçorlara.
He.
O Hasan Masan vardı burada. Bin tanesini ona verdim.
He.
Şey bin tane, üç yüz tanesini. Ee, üç yüz tane de şey yüz elli tane Haceli'ye vermiştim bu Haceli Üzer vardı. Şeyli
Altı yüz.
Etti dört yüz elli.
atmalı. Ondan sonra yüz elli tane Noman'a verdim.
altı yüz.
altı yüz.
Hep saydın değil mi bunları?
Geri kalan işte üç yüz tane falan kaldı yaklaşık.
He.
He.
Hı.
Ha o üç yüz tane içinde belki ben de giymiştim. Sen de iki yüz tane kaldı. Sen de yüz tane kaldı.
He.
Abinin yeni gelmiş.
He.
Tabi işe la, anası bir ay geldi geçmedi. Bir baktım tişört yok evde.
He. Sıfıra düşmüş.
He, hiç tişört yok. La dedim Abidin bu tişörtte ne oldu? <laughs> Güldü. Güldün değil mi? Dedi ki ben dedi yedim dedi. La dedim kaç tane yedin sen? Sen genelde kaç oldu ki hadi sen kaç tane yedin? Bu götürmüş. Günde iki tane üç tane terledi mi atarmış çöpe. Terledi mi atar giyermiş.
He. He.
Hakikaten Abidin öyle yaptın değil mi?
Öyle yaptım. Ama daha fazlaydı.
He.
üç bin tane falan yaptım abi.
Lan yok ne üç bin tanesi la. Ben üç yüz tane olarak biliyordum.
<laughs>
La bu bir ayda artık yüz tane mi iki yüz tane üç yüz tane bilmiyorum tabii.
He.
Tayyip sayesinde veremiyorum ama üç yüz tane evde, evdeki.
He.
Gel bunu o zaman günlüğe vurak. Ayda kaç tane?
Ayda doksan tane eder.
Ben iki tane giysem günde.
Eğer ayda üç tane şey, şey yapsam doksan tane.
<laughs>
<laughs> doksan tane tişört.
Ya
Sen
demek ki he, niye atıyormuşsun lan?
halbuki ben giyiyorum, çamaşır
He?
Niye?
makinesi yıkıyorum, yine tekrar onu giyiyorum. Yani ben öyle atmıyorum yani.
He.
Bu meğerse giydin atarmış bu.
He. Usul, usul beylemişsin zannediyorsun.
Ya dedim sen, sen Madonna'nın evinde mi gördün sen?
Usul böyleymiş.
Babanın evinde mi gördün sen bu
Ya.
Bolu.
şey yani terleyip de çöpe atıldığını? Ama buna kızmıştım o zaman. <laughs> Bir gün de ayakkabı, ama bu spor ayakkabısı güzel renkliydi. Aynı yine Ge- Gemo'da bulmuştum.
He.
Lan bir pazarımız var zaten. Şimdi ben güzel üstümü giydim. Saçım başımı tıraş da olmuştum yani. Banyomu yaptım güzel. Dedim, dedim he bir he gidin bir tur atayım geldim.
Kalktın ayakkabı yok.
Gezdim yani.
Kalktın, kalktın ayakkabı yok.
Yo yo ayakkabı var.
He.
Lan şimdi üçüncü katta oturuyor. Burada da yakından da şurada yüz metre ileride.
He.
Şimdi üçüncü katta oturuyor. Merdivenden aşağı iniyor. Bundan Yakup diye bir oğlan da işte o zamanlar bir ay mı olmuş, iki ay mı olmuş, üç ay mı tam hatırlamıyorum ayını.
He.
Ayakkabımı giydim. Hoşuma da gidiyor ayakkabı.
He.
He. Kırmızı var, sarı var üstünde renkli böyle tabanı var ya.
He.
Üç, üç kat renkli renkli böyle güzel. Yüksek de bir ayakkabıydı. Lan merdivenden aşağı iniyorum.
Hı.
Bu ayakkabımın bir tanesi sağ ayağım. Bir aşağı lak böyle düşüyor. Tamam mı? Yani hafiften dizim kırılacak gibi de de yani eksik geliyor ayağım.
He. He.
Bir uzun bir kısa geliyor.
He.
La ben bakıyorum ayakkabıda bir şey yok.
He.
He, aşağı neyse indim. A- arabaya yürüyeyim. Yine böyle böyle oluyor. Yine böyle lık lık iniyor.
Allah Allah.
Allah Allah diyorum. Lan bu ayakkabı ayağımda ne var diyorum benim bu ayağım böyle ikisi aksıyor. He. Biliyorum ayakkabıdan ama fark edemedim.
Ne de olduğunu bilmiyorum. Hı.
Ulan arabaya oturdum. Şey yan oturdum. Arabaya kapıyı açtım yandım. Ayakkabıyı yanına çıkardım baktım tabanı yok bunun.
Allah Allah.
<laughs> Ayakkabının tabanı yok. Lan içine bir baktım ki bu gemmaya gemmaya giyilmiş gidilmiş bu ayakkabı.
İnşaatta kullanılmış.
He.
Hey şey inşallah he.
<laughs>
Lan neyse yukarı çıktım.
He.
La dedim abi dedim, bu ayakkabı kim giydi dedi, vallahi ben bilmiyorum dedi.
He.
Lan nasıl bilmiyorum bu ayakkabı? Bu ayakkabı tabanı yoktur ya bunun. Bunun gem, giyip gemmaya gitmişsiniz.
He.
Ondan sonra Yakup'a dedim, Yakup sen giydin kardeş dedim. Yok abi dedi ya ben giymedim dedi. La abi dedim doğru söyle bunu sen giydin ha.
He.
He. Giydin giymedin neyse. La doğru söylesene dedim. Ben, sen giydin işte giymişsin ha. Sen bu adam gi- giyse de, de, demez ya ben giymedim diye.
Evet.
Derken dedim ben Yakup sen dışarı çık. İki dakika. <laughs> Yakup dışarı çıktım. Ben bir tane attım tamam mı?
Hı.
Bir tane attım. Dedim lan sen bu adam yabancı içimizde. Şimdi bu adam ben bile deyince bu adam kırılacak ha.
Evet.
He, kırılacak. Sen niye yalan söylüyorsun? Sen bunu sen ben giydim desen tamam bir şey yok. Giymedim diyor. Ondan sonra bir gün de yine bu yeni gelmiş dayı. Aynen böyle, böyle bir halı. La ben işte biliyorum yerleri şey yapayım. La dedi ver abi dedi ben dedi yapayım dedi. Elinden böyle bir hışımdan çarptı.
He.
Tamam mı? Çarptı. La bir kere gitti, bir kere çekti sadece. <laughs>
Kırıldı.
Lan yok yok.
Yok.
Motor kilitledi.
Evet.
Yandı. Vallahi ben dedim ben ya.
Allah Allah.
Bir kere sadece gitti abi. Bir kere gitti şöyle bir de çekti tam bitti. Kalktı gitti gitti.
At ataşlıydım o zaman ha, değil mi?
He.
Çok ataşlıydım.
Adamda enerji var. Enerji ona vurdu. <laughs>
Ya.
Ona vurdu. <laughs>
Bir tane kötü bilgisayarım vardı.
Gerek yok diyor.
Daha gel ilk hafta mıydı? İkinci hafta mıydı? La geldim ki o da gitmiş.
Ya.
He.
Hep bozdu.
Bir gün de sabahleyin işe gidiyor. Hava on birinci ay ya.
Evet.
Camlar buzlanıyor dayı.
<laughs>
Buzlanıyor. Bir bak bana bakmıyorsun ki.
Bakayım bakayım.
Camlar buzlanıyor. Ben de cebimden iki, postane kartım var.
Evet. Ne?
Çıkarayım onu ona sıyırıyorum.
Evet.
Ya bu da şimdi bunun ha bu kadar bir taş, mermer taş. Nereden buldun nereye geçmişsin?
Nerede eline denk geldi de o taşta.
He. He. La bir de gayretli gayretli böyle böyle ediyor tamam mı?
Evet, taşla taşla sıyır.
La taş nasıl sıyırıyor? Ben de fark etmedim önce.
<laughs>
Evet.
La bir baktım bu taş nasıl sıyırıyor.
Evet.
La bir de ne yapıyorsun dedim. La bir de sıyırayım ya dedi.
Evet.
La nasıl sıyırıyorsun sen bu? Sen camı öldürdün ya. Camı hep, hep cam mermeri sürersen cama ne olur la?
Gitti.
Ön, önünü görmüyor dayı.
Evet.
<laughs>
Ya bana kafayı yedirdi biliyor musun sen?
Evet.
Makas anlat.
Ma he. La ben Türkiye'ye gideceğim.
Mesele çok.
Şimdi gittiğim güne kadar hep böyle sakarlığı devam ediyorum.
<laughs>
Evet.
La bir tane şimdi bacıma incik boncuk koymuş tamam mı? Bir el çantası almış şöyle, şöyle kadınların el çantası var ya.
Hı. Evet.
Almış.
İçine işte artık ne koyduğunu görmedim de. Baktım ki bir tane şöyle makas içine koymuş.
Hı.
Lan dedim abi dedim memlekette makas mı yoksa mı? O da paslı ha.
He.
Sıfır olsa diyeceğim ki tamam sıfır. Şu daraklı makaslar ağızlar böyle darak gibi.
Hı.
Lan dedim memlekette makas mı yok dedim, sen bu pis makas gönderiyorsun dedim bacıma. Tuttum çöpe attım gözünün önünde.
He.
Restoranda. La ben nereden bileyim ben? La bu içine koymuş dayı. Bir de var ya koli bandına on kat sarmış böyle dolamış.
Ma makasa.
He he.
He.
on kat dolamış koli bandına. La ben neyse buradan çektim gittim, vedalaştım gittim ben.
Hı.
Uçakta işte uçağa binmek için hani şeyden geçiyor ya o cihazdan. Polis beni dedi ki senin dedi ça- şey, çantanda dedi, el çantasında. El çantası dedi şöyle işte bu küçük valiz.
He.
Diğerleri büyük valiz şeyde uçağın e, kara şeyinde yani e, kargo bölümünde. Onunla uçağın içine al alacağım şeyi. Nereden bileyim ben içine makas koymuş ya da bir kesici alet var içinde.
Hı.
El, neyse o dedi ki
Ya geri tekrar koyuyor bıçağı makası.
koymuş koli bandına sarmış.
He.
on kat sarmış, on kat.
He.
Neyse dedi ki o da bayan bir polis.
Hı.
Dedi senin dedi, çantanda dedi kesici alet var dedi.
Hı.
Dedim yok. Var dedi, yok dedim. Var dedi, yok dedim.
He.
Israr ettik. Bilmiyorum ya bir şey yapayım yok. Abi baktım sinirlendi. Bir de yani kalabalık. Hep millet sırada takıldı ya. Hep sırada bekliyorlar.
He.
Ulan baktım ki onun knife bıçağı dediğimiz o şey kattası var ya şey e, ne şey ince şöyle yittirici yani maket bıçağı.
Maket, maket. He.
Aldı baktım üstünü kesti o şeyi.
Hı.
La bir baktım bir açtı ama sinirlendi yani sinirlendi açtı.
Hı.
La çıkardı ki böyle o makas.
He.
Ulan ben oldum pancar.
O paniki anlat hele sen.
He.
Hontu vakarına eder bir kere.
He.
Nasıl ettin onu abi?
He.
Dedim hontoni wakaranai dedim. Watashi dedim oto oto dedim. Koymuş dedim tamam mı?
He.
Dedim ama ben tam dil de bilmiyorum. Yarım yamalak anlattım. Sinirlendi dedi bunu dedi odaya alın dedi. He. O zaman tabii adımız çıkmış beşe Türkiye'nin adı inmez üçe derler ya.
He. He.
Neyse beni odaya aldılar. Kağıt küremi istediler, pasaportumu istediler, verdim hepsini. Tuttu kimliğimi makasladı.
Ma.
Aldığım geri dönüş için kağıt almıştım. O kağıt içinde bir hafta uğraştım tam.
Hı.
Unuttu, kesti, yırttı attı. La öbürünü yaptı. Vizemi iptal etti. Hepsi iptal etti. Daha giremem dedi buraya.
Allah Allah.
Aa benim kafam duman oldu dayı. Abi ne aradım? Artık ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor artık. He. En son bize <laughs> öyle bir sakarlık yapmıştı.
Şeyi.